İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 6 Ocak 2023. GIKDER Haber Bülteni. Başbakan Rishi Sunak, greve giden tüm sendika liderlerini 9 Ocak Pazartesi günü görüşmeye davet ederek müzakerelerin yapıcı olmasını umduğunu bildirdi. Sunak, Londra'daki bir okulu ziyareti sırasında gazetecilere yaptığı açıklamada çalışanların maaş artışlarında ülke için neyin makul ve karşılanabilir olduğu konusunda tüm sendika liderleriyle dürüst bir konuşma yapmak istediklerini belirtti. Ancak Sunak yapacakları teklife ilişkin herhangi bir rakam telaffuz etmedi. Kraliyet ailesinden ayrılarak Amerika'ya yerleşen Sussex eski dükü Prens Harry, Afganistan'daki görevi sırasında 25 kişiyi öldürdüğünü anlattı. Telegraph gazetesinin haberine göre Harry, çatışmanın gürültüsü ve kargaşasında öldürdüğü isyancılar olarak tanımladığı kişileri iyileri öldürmeden ortadan kaldırılan kötüler olarak gördüğünü belirtti. Harry kitabında öldürdüğü kişilerden bahsederken bu sayıdan korkmamak bana çok önemli göründü. Yani benim numaram 25. Beni tatmin eden bir sayı değil ama utandırmıyor da ifadelerini kullandı. İngiltere'de hane halkı 2022'de yükselen yaşam maliyetlerinden sert bir şekilde etkilenmeye devam ediyor. Genel gıda fiyatları enflasyonu taze gıda için Aralık'ta %15'e ve daha daha yavaş bozulabilen ürünler için ise %11'e yükseldi. Gıda fiyatlarındaki artış enflasyon oranındaki artışla tetikleyerek %12,4'ten %13,3'e yükselmesine sebep oldu. BRC yöneticisi yaptığı açıklamada Ukrayna'daki savaşın yansımaları hayvan yemi, gübre ve enerji maliyetlerini yüksek tutmaya devam ediyor dedi. Fransa'nın başkenti Paris'te 9 Ocak 2013'te katledilen Sakine Cansız, Fidan Doğan ve Leyla Şaylemez için Londra'da anma düzenlenecek. Anma Demokratik Güç Birliği Britanya'nın çağrısıyla yarın saat 15'te Wood Green Kütüphanesi önünde yapılacak. Birlik tarafından yapılan çağrıda tüm halkımızı 3 kadın yoldaşımızın alçakça katledilmelerinin hesabını sormak, anılarına ve mücadelelerine sahip çıkmak için düzenleyeceğimiz bu eyleme katılmaya çağırıyoruz denildi. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.